Evet arkadaşlar, 5. sorumuza geçiyoruz.
Evet. Evet hocam, geçelim 5. soruya.
Evet, Ankara Savaşı'nın yukarıda verilen sonuçlarından hangileri Osmanlı Devleti'nde taht kavgalarının yaşanmasına neden olmuştur?
Yaşanmaz. Hocam bu soruyu ben yapabilir miyim?
Tabii, hadi bakalım Alican.
Evet, şıklara geçiyorum bunu okuduktan sonra.
Tamam.
1. Akkoyunluların Osmanlılar için tehlike oluşturması.
Akkoyunlar kim Alican?
Akkoyun şey var hocam, hani Akkoyun, Karakoyun.
<laughs> Çok güzel ya işte hep ikilemelerden öğreniriz ya.
Evet, Karaman'ın koyunu sonra çıkarıyor. <laughs> Aklıma böyle şeyler geliyor.
Akkoyunlar bir Türk devleti, evet.
Evet.
Akkoyunlar hatta Oğuz boylarının da içinde olduğu bir Türk devleti. Erzurum çevresinde kurmuşlar. Türk devletidir. Güzel.
Evet, bilmem gerekiyor.
Karakoyunlar da Türk devletidir.
Doğru diyorsunuz.
Harika.
Ha, evet, Karakoyunlar da kulağıma çalınmış.
Akkoyunlu, Karakoyunlu. İkisi de Türk devleti.
Evet,
Bunun bir taht kavgalarıyla ilgisi var mı?
vallahi ben göremedim sanki. Bilmiyorum, siz görüyor musunuz?
Taht kavgası ne demek biliyor musun Alican?
Ne demek hocam?
Hükümdarın çocuklar arasında geçen taht kavgaları.
Ben de küçükken hocam bunu tahta kavgaları olarak düşünürdüm yani.
Evet.
Hani tahta için kavga ediyorlar falan.
Ta Kavga, tahta için kavga edilir mi? Edilir.
Evet.
Ama bunun ilgisi yok. Bizim konumuzla ilgisi yok.
Tabii ki yok. Evet hocam.
Güzel.
2. Anadolu beyliklerinin yeniden kurulması. Taht kavgalarının yaşanmasına neden olmuş. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü birden fazla beylik var ve kavga ediyorlar.
Ama ne dedik biraz önce? Taht kavgaları hükümdarın çocukları arasında geçen şeyler.
Ha.
Burada Anadolu beylikleri hükümdarın çocukları değil.
Aa, evet doğru.
Ayrı ayrı devletçikler onlar.
Taht kavgasını anlayamadım ben, doğru.
Çok güzel. Taht kavgaları değil o.
Tamam, doğru. O zaman taht kavgası değil, beylik kavgası olur.
Aynen.
Değil mi?
O zaman birlik bozulur.
Birlik bozulur tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki.
Çok güzel. Onun da ilgisi var mı?
Evet.
Onunla da ilgisi yok.
O da ilgisi yok.
Yani dolayısıyla birler, bir yoktu. İki de yoktu.
İki de yoktu.
Evet şimdi
Üçe bakalım. Devletin şehzadeler arasında paylaştırılması. Bir devlet var ve şehzadeler de zaten padişahın oğlu oluyor, değil mi?
evet. Şehzade çok güzel.
O zaman kavgadan bahsedebiliriz.
Şehzade çok güzel. O zaman çok net bir şekilde ne diyoruz burada?
Yalnız üç diyoruz hocam.
Harika. Çok güzel.
Cevap.
Tebrik ediyorum seni.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir soruydu.